Ömer komşunun tavşanını seviyor.
Torunu var, tavşan bu.
Tutmadan alsana.
Tamam.
Sev bakalım onu. Oy Ömer.
Anne yine bak.
Oy çok akıllıymış bu.
Anne yürümüyor ki bu.
Yürümüyor mu?
Hı hı.
Çok akıllı tavşanmış bu ya. Gözleri de kırmızı.
Akıllı kızımdır benim.
Akıllı kız mı bu? İsmi ne?
Pamuk.
Pamuk ama pamuk gibiymiş.
Adı gibi Pamuk işte.
Siz şu bahçede evde mi oturuyorsunuz? Orada bahçedeydi bu mu?
Hayır, burası bizim evimiz.
Ha.
Burası bizim.
Ha. Sen üst katta. Ben sandım o bahçedeki tavşan.
Anne ben oturuyor bu.
Evde bakmak zor olmuyor mu?
Yo, evde bakmıyoruz. Balkonda besliyoruz.
Kışın ne yapacaksınız? Kışın zor olmaz mı? Gözlerin çok güzel, kırmızı kırmızı.
Kışın da kutuya koyuyoruz. Ama bir tane delik açmak istemiyoruz. Çünkü o ısırarak deliği büyütüyor.
Ya.
Çıkmak için delik arıyor.
Anne ayağımı kırıyor anne.
<laughs>
Çıkmak için kendini ağzıyla tünel kazıyor.
Çok akıllı bu ya. Pamuk gibi yıkıyor musunuz?
Hem bu hem gazete hem de kutu yiyor.
Evet. Havuç marul veriyor mu?
Evet. Marul.
Anne anne
Marul yiyor.
Bizim de kedimiz var evde.
kırmıyor.
Adı ne?
Maya.
Aa.
Evet. Kedimiz çok güzel. Bir gün de sen de bizim kediyi seversin.